Altında. Sadece mera değil, şu gördüğünüz altında. Sadece mera değil, şu gördüğünüz bu mesela mısır üretimi bu ilçe şeyde köyde çok. Aynı zamanda Esenmahalle, Yazıpınar ve Gölyaka'nın bütün mısırları şu an su altında.
Hepsiyle ilgili çalışacağız. Şöyle ilk günden itibaren zaten devletin tüm kademeleri hem Düzce'nin hem ilçelerimizin yanındaydı. Biliyorsunuz bu sel ağırlıklı merkez nüfusunu etkileyecek şekilde su hatlarımızı vurdu biliyorsunuz. Gölyaka, yani şehrin güneyinde ağırlıklı hissettik. Evet, kuzeyde Akçakoca'da da bir miktar oldu, tarım arazileri zarar gördü ama ağırlıklı şehrin güneyinde ve bütün şehir merkezini ve Gölyaka'nın neredeyse tamamını, Beyköy'ün tamamını etkileyecek ağır bir hasar yaşadık. Bu uzun bir süreç. Hem yol olarak hem su hattı olarak hem özellikle 118 köyümüz etkilendi ama 11 köyümüz ağır etkilendi bu süreçten. Elektrik, su ve yol hatları üzerinden her biriyle ilgili hem özel idare hem Düzce Belediyesi hem diğer belediyeler, yani Kaynaşlı'dan tutun işte Akçakoca'ya kadar olan o hattaki belediyelerimiz, özel idareleri, Köyler Hizmet Götürme Birliği noktasında hem AFAD'dan hem İller Bankası'ndan destek almaya devam ediyoruz. Çok sıcağı sıcağına işte Aile Bakanlığı'nın destekleriyle, AFAD'ın destekleriyle ailelerimizin yanında olduk biliyorsunuz. Yani evine bir şekilde su giren ailelere maddi destekle ilk andan itibaren yanında olduk. Onun dışında tarım zararlarının hasar tespit çalışmaları bir kısmı bitti, bir kısmı suların çekilmesiyle tamamen bitecek. Canlı hayvan kaybımız var. Hem büyükbaş hem küçükbaş, özellikle Gölyaka ve yine şehrin merkezin o bölgedeki köyleriyle ilgili Paşakonağı, Bahçeköy bölgesinde. İller Bankası ve AFAD'dan ilk ödeneklerimizi aldık. Yaklaşık 20 milyonu aşan bir ödenek bu. Bu acil ödenekler ama daha diğerleriyle ilgili hem kayıplarımızı yerine koymak, koyabildiğimiz oranda koymakla ilgili hem de özellikle ulaşılamayacak, çünkü yol en önemli biliyorsunuz ihtiyaçlardan biri. Özellikle güney bölgesinde, Beyköy bölgesindeki 3-4 köyümüzün yollarını bir an önce hızlıca açmak için gayret ediyoruz hep beraber. Hem belediyeler hem özel idare, valilik hem bakanlıklarımız, Enerji Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı hep birlikte Tarım Bakanlığı, onların destekleriyle inşallah en kısa sürede yaraları sarmaya çalışacağız.